Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün piyasamızda neler oldu, neler değişti şöyle bir göz atalım. Pek kayda değer önemli bir haber yok arkadaşlar. Onun için de küçük haberleri okuyup da zamanınızı almaya da gerek yok. Direkt analizlere geçmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar, kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olabilir. Beğeni de yaparsanız, unutmazsanız çok teşekkür ederim. Bu aralar beğenilerde artış var. Bunun için de ayrıca çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Evet. Böylece kanalımıza katkıda bulunmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Beğeni yaparak, abone olarak. Çok sağ olun. Ve BİTCOIN diyelim arkadaşlar. Dominansa yine döneriz. Yine ekranda BİTCOIN grafiğimiz var. Arkadaşlar, BİTCOIN bir müddet geri çekilir gibi olsa da tekrar toparlama eğilimine girmiş durumda. An itibariyle %1'e yakın bir yeşillik, 34-33 arasında bugünden beri yani gidip gelişi hep o yönlerde arkadaşlar. Eğer yukarı yönlü hareketinde 36'lara doğru, 35,5-36'lara doğru bir merdiven kurarsa arkadaşlar, bir de bu geceki kapanışı şöyle yaparsak inşallah yarına bir şey demek istemiyorum. Yarın çünkü alışılmış bir durum. Mübarek Cuma günü devamlı düşüyoruz zaten. Ona da alıştık. İnşallah fazla bir düşüşümüz olmaz yarın. Şimdi BİTCOIN an itibariyle 33.960-34.000 dolarlar civarında seyrediyor arkadaşlar. Düşmesin. Böyle iki aşağı üç yukarı gitsin. Bunun içinde bir sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Totalde altcoin'lere para girişi var mı? Var arkadaşlar. Orada gördüğünüz gibi sabah yayınımda 600 küsür milyardı, şu anda 712 milyar olmuş. Altcoin'lere para pompalanıyor şu anda. Yani bu da demektir ki altcoin'ler yükselişe hazırlıyor kendini. Bu durumda öyleyse niye yükselemiyoruz? Arkadaşlar, zaten dibin dibini gördük. Bunun daha dibi olmaz arkadaşlar. Olsa 3-5 düşüş olur, 5-10 yükseliş olur. Birbirini tamamlar. Öyle daha %50 gibi, %60 gibi daha düşüşleri beklemeyin. Bunların hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir tabi. Şimdi totali de söyledikten sonra Bitcoin'e geri dönelim arkadaşlar. Bitcoin'in ben şuraları silelim, saatlik grafiğine bakalım arkadaşlar. Saatlik grafiğinde yönümüz nerede?
An itibariyle 34.000 liraya tekrar geri geldik. Dedim ya, yani 33.900, 34.000, 33.500, 34.200 bu aralarda döndü dolaştı. Evet, ne zaman 38'e gelmişti arkadaşlar? O şuradan bakalım, 15 Haziran'da 38'i test etmişti zaten. Evet. Şimdi en son bu ayın 20'sinde 36'ları gördük. Daha sonra 36'yı göremedik arkadaşlar. En fazla 34'ü gördük. Ne zaman? Dün. 34.835 ve ibre yine 60'ı gördük dün 23'ünde. Bugün ayın 24'ü. 24'ünde de en yüksek şurası arkadaşlar 34.200. Daha da yukarı çıkamadık. Çıkamıyoruz. Ama çıkacağız. Neden? Çünkü Elon Musk zamanında fitili çekti. Çin'de ateşi patlattı arkadaşlar. Ne oldu bu sefer? Bir hayli bizi etkiledi. Aşırı düşüşlerimize neden oldu. Para kazanamadık. Zarar ettik. Ederiz. Elbet bir gün güneş bizim için de doğacaktır arkadaşlar. Çünkü şu an ortalık yemyeşil. Yeşillendik yine. Ethereum diyelim arkadaşlar. Ethereum 1966 dolarlar. Ethereum nereye kadar çekildi? 1700 dolarlara kadar çekildi. Evet. Bu düşüş onu 1700'e çekti ama hiç durmadan geri kendini toparladı. 1800 üzerine attı arkadaşlar. Hocam diyeceksiniz, Ethereum için bizim alış fırsatımız var mı hala? Arkadaşlar, alış fırsatları şu anda her zaman var. Çünkü biz dibin dibine zaten gelmişiz. 3-5 yukarıda 3-5 aşağıda daha fark etmiyor. Alım fırsatı günlük yatırımcılar için ben günlüklere bir şey demiyorum arkadaşlar. Onlar kendi kararını kendisi versinler. Ben en az 3-5 ay yatırım yapabilecek orta ve uzun vade için düşünenler için konuşuyorum bu grafiklerde. Bugün para yatırıp yarın zengin olma vaadi varsa arkadaşlar, ben bunlar için yalan konuşup da şu şuraya gidecek, burası gelecek, yarına öyle olacak deme şansım yok arkadaşlar. Çünkü burada neyse ben de o. Alırsın buradan misal. Şimdi şurada bir düşüş trendimiz mi var arkadaşlar? Düşüş trendimiz ne olmuş? Kırılmış. Burada bana bu al fırsatını vermiş. Trend kırıldı, yukarı çıktı. Ben buradan alırım bunu. Tam alım fırsatı.
Buradan niye almadın? Alamam. Çünkü trendi kırmadı. Geri çekildi bakınız. Trend kırılmadıktan sonra alınmaz arkadaşlar. Şu trendi kırması lazımdı. Buradan niye almadın? Dipten alamam. Çünkü trende bir çarpması lazım ki göreyim yukarı mı çıkacak aşağı mı dönecek. Ne yaptı burada? Trendi yukarı yönlü kırdı ve ben onu buradan alırım, aldım da. Değil mi? Yani böyle olur arkadaşlar bu. Başka türlü olma şansı yok. Bir. İkincisi. Bakınız bir de üçgen oluşmuş. Neydi bu üçgen? Şuradan yukarı yönlü. Hatta şunu şöyle düzeltirsek. Değil mi? Yani ya milimetrik düzelmesine de zaten gerek yok. Buradan yukarı yönlü kırdı arkadaşlar. Nereye yön? 2100. 2100, 2200. Alınır mı? Buradan kırdığı için alırım arkadaşlar. Yani düşen trend kırıldı mı devreye girilir. Nereden? 4000 üzerinden geldi 1900 lira, 1800 lira, 1700 lira. Ha ben bunu orta vade düşünüyorsam, bak şimdi 5-6 aylık düşünüyorsam ya da bir yıllık, bu 1700 de olsa benim param varsa şu anda 1800 de olsa ben bunu alırım. Ha 1800'ü 1700'ün hesabını yapmam. Çünkü ben yarın geri satmayacağım bunu. Yarın o paraya da ihtiyacım yok. Eğer ihtiyacınız olan bir paraya varsa bununla yatırım yapmayın arkadaşlar. En az bir 6 ay ihtiyacınız olmayan bir parayla yatırım yapın. Çünkü bu piyasa çok oynak bir piyasa. Bakmışsınız, yarın bugün yatırım yaparsınız, yarın kar alırsınız, öbür gün da zarara da girmiş olursunuz. Bu şekilde bir piyasa. Onun için biraz öyle zamana yaymanız lazım. Hatta ve hatta müsaitseniz kademeli alım yapmanız lazım. Ki satarken bile kademeli yapmanız için. Şimdi kademeli alım nasıl? Şuradan aldık. Geldi buraya aldık. Geri geldi düştü. Buradan bir daha alacaksın işte o zaman. Çünkü sen buna girmişsin arkadaşlar. Geri dönüşte her türlü kâra geçmiş olursun. O açıdan kademeli alımlar her zaman iyidir. Cardano. Efendim, Cardano şu anda %7 gibi bir yükseliş trendinde. Cardano'da çeşitli haberler oluyor ama bir türlü kendini 1,5 doların üzerine atıp da orada barındıramadı. Ama geleceği var mı? Var arkadaşlar. Yani Cardano kaliteli bir altcoin. Yukarı yönlü her an devam edebilir. Bir sürü haber pompalandı peşinden ama hala da onun fiyatını kendine alamadı. Yani haber bunu fiyatlayamadı arkadaşlar. O hızı kesildi şimdilik. Bu şekilde duruyor bakalım. Yukarı yönlü gidip gitmeyeceği zaman gösterir. Ha %10-15 yükselişler yapabilir ama 50-100 ralliler biraz zor gibi görünüyor şimdilik Cardano'da. Ama yükselir mi? Yükselir arkadaşlar. Yani geri çekilse bile tekrar yönünü yukarıya mutlaka çevirecektir Cardano.
Cardano'nun pozisyonu böyle arkadaşlar. Yani onun için de diyecek fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü şuradan gelen aşağıdan bakınız. Şuradan bir çizgimiz var. 3 tane çizgi var bu göstergede. Ortadaki çizginin altına düşmediği sürece yukarıda pozisyon aşağı yönlü devam edebilir. Ta ki şurayı kırana kadar arkadaşlar. Burayı kırarsa o zaman pozisyon değişebilir. İşte onun için de diyoruz ki biraz uzun düşünmek lazım. Şimdi 2 saatlikte ne yapmış? Kırmış. Ne yapmış? O zaman %7'lik bir yükselişe geçmiş. Yani şu pozisyonda şurayı kırmasını beklerken şu pozisyonda kırmıştır arkadaşlar. Öyleyse biz burada Cardano için alım fırsatı var mıdır? Yarını beklemek lazım. Arkadaşlar eğer bugün alacaksanız, ki ben şunu alın bunu alın demiyorum bakınız. Eğer bugün bu piyasaya girecekseniz bence yarını bekleyin arkadaşlar. Yarın bir geri çekilme olabilir. Ha, yukarı giderse de zaten alırsınız. Çünkü trend kırılmış olur. Yön yukarıdır. Rahat rahat alabilirsiniz. Ama bugün girmek isteyenler, ya hocam girelim mi bugün derseniz bana arkadaşlar, bence yarını bir bekleyin. Ki dereyi görmeden paçayı sıvamayalım arkadaşlar. Çünkü yarın cuma günleri de biz neydi? Genelde bir piyasamızda düşüyoruz arkadaşlar. Bu yeni girenler için, yeni girmeye niyeti olanlar için söylüyorum. Cuma gününü bir atlatın arkadaşlar. Hatta mümkünse cuma günü gece saatlerinde takip ederek açılış kapanış saatlerinde müsait olursanız o zaman düşünebilirsiniz diye söyleyebilirim. Matic. Evet. Matic'e bakalım arkadaşlar. Bu bizim çizelgemizi buradan silelim arkadaşlar. Bollinger bantımızı açalım. Bollinger bantımızı açtık. Matic'in 2 saatliğinde şöyle %1'lik bir yukarı yönlü hareketin olduğunu şu ortadaki çizgimden anlıyoruz. Yönünü yukarı doğru çevirmeye çalışıyor Matic. An itibariyle 1.19 dolarlarda seyrediyor. Peki gördüğünüz gibi buradan aşağı hala bir düşüş trendi vardı. Onu da 2 saatlikte kırmış durumda. Yani şu düşüş trendi kırılmış durumda arkadaşlar. Buradan yön yukarıya devam etti. Tekrar düşüşe geçti. Tekrar kırdı. Bu şekilde devam eder mi? Ona da bakacağız. Yani şuradan tekrar çıktı. Tekrar düştü. Tekrar düşer mi çıkar mı? Şöyle az yataya bağlayıp çıkabilirdi arkadaşlar. Bu pozisyonda olabilir. Bakınız. Çünkü bu pozisyon çizginin altına inmediği sürece buna bir ihtimal verme durumumuz var. Ama çizginin altına inerse işte o zaman yatayda değil de düşüşte devam edebilir.
Matic için diyebileceğim bu. Yukarı yönlü gelirse arkadaşlar dediğim gibi şuraları test etme pozisyonu olur. 1.280 1.300'lere kadar gelebilir. Binance Coin, BNB. BNB'de de farklı bir durum yok. Onda da şu anda 300'ün üzerine atmış durumda. Kendini pozisyon 280'lerden 300'lerin üzerine 305 dolarların üzerine kadar çıktı. Binance toparlayacaktır arkadaşlar kendini. Ben yine söylüyorum, 455 ilk hedefimdir burada. Ondan sonraki hedefim 555 ve 600 dolarlar şeklinde var. Yön yukarı döndüğü sürece. Binance'de pozisyon bu. Şu anda %3'ün üzerinde bir yükselişte Binance Coin. Strax. Strax. Bundan bir iki önceki videomda birkaç kez Strax'tan bahsettim size. Takibi alın demiştim zaten. O zamanlar bir rally yapmasa da %15-20 gibi yükselişlere imza attı birkaç gün önce ve bugün de arkadaşlar devam ediyor. Strax'ı takip edenler bugünkü şu karı da almış olabilirler. Strax yön yukarıda. %10 civarında 9 küsür yükselişi var. Devam ediyor mu? Ediyor arkadaşlar. Bakınız şunu attıktan sonra şu yükselişi gerçekleştirdi. Ben bunu burada verdim zaten. Bu ne zaman? 21 Haziran'daydı. Dedim arkadaşlar iğneledi geldi. Şu düşüşlerde dedim girilebilir. Tekrar devam etti. Bakınız trendi kırdıktan sonra ama hiç durmadan geri geldi ve tekrar buraya bu seviyeye geliyor arkadaşlar. Bu şekilde devam edecektir diye düşünüyorum. Matic, Strax. Strax'taki pozisyon güzel arkadaşlar. Strax rally yaparsa da büyük bir rally yapabilir. Onu da söyleyeyim size. Çünkü bir 10-15 lira zorluyor, geri çekiliyor. 10-15 lira zorluyor, geri çekiliyor. Bakın şurada birden nereden gitti biliyor musunuz arkadaşlar? 1 dolardan aynı gün. Aynı gün 1.85 dolarlara vurdu. Duramadı. Hemen geri çekildi. Evet, durum böyle arkadaşlar. Pozisyonlar bunlar. Peki bunun EMA'larına falan bakmayacağız tabii ki. Satış var mı ona bakacağız. Buradan bir de RSI'yi açalım arkadaşlar. RSI indikatörümüze de bakalım burada. Neydi bunun durumu? Sell sattı. Stokastik RSI. Evet. Alış var arkadaşlar. Bakınız şurada yeşil çizgimiz var. RSI de destekliyor. Osilatörümüz de destekliyor. Durum gayet güzel diyor bize. Diğer aşağıdaki osilatörümüz nötr gösterse de pozisyon gayet güzel.
IOTA. IOTA'da da durum 2 saatlikte yön yukarı arkadaşlar. RSI indikatörümüz de onu destekliyor ve yeşil durumda, yani alış var. Pozisyon yukarıda. Zaten alışların olduğunu Total 2'de görmüştük arkadaşlar. Market cap'e para girdi. Nereden giriyor işte? Birazını bundan alıyorlar. Birazını ondan, birazını toplam paranın girdiğini söyledik size. Bu da bunlardan kaynaklanıyor arkadaşlar. IOTA'da yön yukarı. BitTorrent. BitTorrent'te %5 gibi bir yükseliş var. Küçük bir geri çekilmeler de olsa yön yukarıya doğru devam ediyor arkadaşlar. Ne zamana kadar devam edecektir? BİTCOIN geri çekilmediği sürece devam edecektir. BİTCOIN geri çekilirse dolayısıyla bunların hepsi de geri çekilebilir. An itibariyle de fiyat durumumuz şöyle bakayım 25 dolar. 0.0025 dolar seviyelerinde. EOS. EOS'ta biraz geri çekilme olmuş. Evet. 3.79 fiyatı var. Ucuz mu? Tabii ki ucuz. 14 dolarlardan buraya gelen illaki ucuz olacaktır. Hepsi ucuz arkadaşlar. BitTorrent'e de ucuz, IOTA'sı da ucuz, Strax'da da ucuz, Binance'de de ucuz. Ucuz da ucuz velhasıl kelam. Birazcık ADA ucuz değil. Yani ADA zaten buralara 1-2 ay içinde gelmişti. Oradan geri geldi yani. Tron. Tron'da da %20'ye yakın bir yükseliş var arkadaşlar. Tron'u takip edin diye bugün açık yoruma yazmıştım zaten. Gören görmüştür orada. Tron'dan bir patlama gelebilir. Bu da Tron için yukarı yönlü hareketin olacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Şu an 0.065 dolarlarda Tron. Evet. Tron yükselirse BTT yükselemedi. Onun da bir anlamını veremedik gitti. Çünkü Tron'un tokeni arkadaşlar BitTorrent. Evet. BitTorrent Tron'un tokeni. VeChain'in tokeni Tahor'sa Tron'un tokeni de bu. Ama bakacağız ilerleyen saatlerde. Holo'da dedik. Holo'da da bir durum sabah bakmıştık zaten. Değişiklik yok. 0.0060 dolarlarda. Holo'da herhangi bir yukarı aşağı yönlü hareket yok. Yatay seyrediyor arkadaşlar. Bakmadığımız Algorand vardı bugün. Algorand'da da yön yukarıya doğru %3.80'lik bir yukarı yönlü hareket var ve yükseliş trendi var arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi her ne kadar RSI indikatörümüz de bunu desteklemiş olsa yönümüzün yukarıda olduğunu ikisini de görüyoruz. Bir de alışımız var. Algorand'da takibe alınabilir diye söyleyebilirim. Geldik bizim asıl 3-4 tane herkeste olan coin'imize. Hemen hemen %80 bunu bekliyor vatandaşlar. Doge.
Arkadaşlar Doge sinsi sinsi hareket ediyor. 22'di, 23'tü, 24'e çıktı. Tekrar geri geldi arkadaşlar. Bakınız %3 gibi bir yukarı yönlü hareketi vardı. %1, 1,5'a kadar geriledi. O da Bitcoin'in yaptığı nacizane hareketlerden. Bitcoin 4'e çıkarsa işte 34'e o da çıkıyor. Geri 33.800'e çekildi mi o da geri çekiliyor. Kendini ona bağlamış durumda şimdilik. 23.860 0.23 dolar diyebiliriz düz hesap. 24 dolara da çekebilir. 25 dolar. İlk hedefi 28 dolar arkadaşlar. 0.28 dolar ama biraz oraya rally yapması lazım. Shiba. Shiba'da da pozisyon farklı bir pozisyon olmadı arkadaşlar. Sabah ne söylediysek yine aynısı devam ediyor. Henüz bir durum yok. Chiliz içinde bakalım. Chiliz'de de ne söyledik? Hepsi yerli yerinde duruyor. Bak bunları ben sabah çizmiştim. Bunlar hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Aynı konuştuklarım geçerli. Ripple için bakalım. Ripple'da da dediğim yani yön biraz yukarı olsa da bakınız burada bir W yapmış dedim. Yukarı yönüne atamamış kendini. Yatayda devam ediyor Ripple. Ripple'da da pozisyon bu şekilde görünüyor. Stellar Lumen. Stellar Lumen'de de kısa kısa geçiyorum ki arkadaşlar çoğu arkadaşların elinde olan coinleri tahmin ediyorum artık yazılan yorumlardan. Onlar üzerinde yoğunlaşmaya çalışıyorum. Onları da bir nebze geçiyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı geçelim. Zamanınızı da aldıysak özür dileriz. Bu durumda biraz daha hızlanalım arkadaşlar. Stellar Lumen aynen arkadaşlar. Sabahki anlattığım pozisyonda 0.26 dolarlarda %3 gibi yukarı yönlü hareketi devam ediyor. Ref %1, evet %1.05 gibi bir yeşil durumda, henüz yeşilin altına inmiş pozisyonu yok. Ama yönünün yukarı olacağını gösteriyor pozisyonlar. Peki burada Dent'e bakalım arkadaşlar. Dent'te de durum yukarı yönlü devam ediyor. %6'nın üzerinde bir yükseliş var. RSI'de yükseleceğini ve al-sat pozisyonunda da alımın olduğunu görebiliyoruz. Ne vardı? Enjin'e bakmadık. Enjin'de de aynı arkadaşlar. Pozisyonlar hepsi şu anda yatay. Enjin'i yatay, Compound'ı yatay, Ontology yatay, RVN coin'i hocam. RNV coin'de de %3'lük bir yukarı yönlü hareket var. Bakınız %3.22'lik yukarı yönlü hareket var. 0.054 şu an hareketi devam ederse yukarı yönlü hareketi olabilir. Çünkü yukarı yönde işaret ediyor indikatörler.
O zaman bir de AVAX diyelim arkadaşlar. AVAX'ta geri çekilme sayılmaz. 0.21 çekim yatay arkadaşlar. AVAX'ın durumu da yatay seyrediyor. Pozisyonlar böyle. Bir de Atom diyelim ve kapatalım olmasa değil mi? Yani Atom karınca %7'lik bir yükseliş var. Evet. Yükseliş trendine girmiş durumda Atom. Atom'da da 10 dolar 28 sent civarında devam ediyor fiyatı Atom'un. Evet arkadaşlar, bugünkü sizler için seçtiklerim de bu kadar. Daha fazla zamanınızı almadan programımızı bitirmek istiyorum. Hala like atmayan varsa, unutan varsa arkadaşlar like atmayı unutmasınlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bunun için de sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sabırla kalın, panik yapmayın arkadaşlar. Bu piyasa düzelecek. Güneşli günler çok yakında arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.